Evet, selam arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle arkadaşlar bakın şurada geçen gün koyduğumuz bir videoda burada bu balığımız vardı yine. Doğurmaya hazır diye arkadaşlar. Şimdi bu doğururken yavrularını ölü doğurdu. Şimdi gözüküyorsa bakın şurada bazı beyazlıklar var. Bazı beyazlıklar. Bakın şurada mesela bir göz var. Şuralarda iki tane göz var. Gördüğünüz üzere. Biraz kötü. Arkadaşlar bunların e, zaten doğurmaya hazır videosunda görmüştünüzdür. Belki e, yavruların çıkarttığı yerde bir şey duruyor böyle. İşte o yavru balık. Niye balık orada duruyor derseniz arkadaşlar bu balığımız kabız olmuş arkadaşlar. Kabız olduğu için çıkartamamış. E, çıkartamadığında da çok can çekişmiş. O yüzden ölmüş arkadaşlar. Zaten lepisteslerde ka- kabızlık çok ölümlerde ölüm yani kabı kab, lepisteslerin kabız olması ölüm nedenlerini çok yapıyormuş. Bakın şöyle biraz siyah, kuyruğu siyahlaştı, pulları sökülmeye başladı. Yani balık siyahlaşmaya başladı. Sonra bir baktık içinde bir tane e, yaşayan yavru vardı arkadaşlar. Onda e, yavrularımız koyduğumuz bir ayrı akvaryum var. Onlara koyduk arkadaşlar. dört bir sayayım. bir, iki, üç, dört. dört tane yavru ölmüş. Bir tane de e, sabah bir olay yaşında anlatmayalım da e, öyle bir tane öldü. Bir de işte altı başka diğer akvaryumda canlı olarak yaşıyor şu an. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın.